Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda da Alanyaspor'un otobüsünün tepe lambası ve çakar sistemini yaptık. Çalıştıralım. Farklı mod. 145 santimlik tepe lambası kullanıldı. TLS'nin lambaları var üzerinde. Farklı farklı modlarda 5 ayrı modu var zaten. Arka tarafını da göstereyim. Arka tarafını da göstereyim size. Arka tarafında da yine TLS'nin lambaları kullanıldı. 46 santimlik. Şu şekilde. Bir diğer otobüs de şurada. Bunda eski bir sistem var. Şöyle göstereyim. Ona da yakında başlayacağız. Cihazı montaj ettiğim yeri de göstereyim. Hazır açıkken. İşlem bitti. Bir toplaması kaldı. Cihazımız burada arkadaşlar. Siren cihazımız, aramasın çakar için kullandığımız mod kartı ve konvertörümüz burada. Buradan içeriye bir giriş var zaten şu bölgeden. Buraya da cihazımızın montajını yaptık. Yüzey montaj çakarlarımız. Şöyle zaten gösterince kamera bile algılamıyor. Çok güçlü bir ışığı var şu anda. İçeriden kumandasının şeyini de göstereyim size yerini. Hemen şurada şoförün olduğu yerde sola montajımızı yaptık. Cihaz kontrol, ses kontrol. Arka lambamızın kablosu aracın ta içinden gidiyor. Şöyle bir kablo kanalı mevcut burada. Bunun içerisinden arkaya kadar gidiyor. Onların da montajını göstereyim size. <clears throat> Şu şekilde montajımızı yaptık arkadaşlar. İki vidayla, daha doğrusu 4 vidayla tutturma. Diğeri de zaten bu tarafta yine. Zaten camın içerisinden de fazla içeriye yansımıyor. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çok yoruldum. Sesim ondan dolayı böyle geliyor. Bir de maske var zaten ağzımda. İzlediğiniz için teşekkürler.